Günaydın arkadaşlar. Bugün size KiMMEER Plus'un büyük bir kesim makasını, yaklaşık 5 santim 50 milime kadar açılan makasını bir tanıtayım dedim. Ürünümüzün aparatları burada. 2 adet yedek batarya, bir hızlı şarj ve büyük mü büyük bir kesim makası. Hemen tanıyalım. Evet, ürünümüzün 2 adet 10 pilli 21 watt 2 adet bataryaya sahip demiştik. Burada kesim sayım özelliği sahip. Budamacılar için gerçekten güzel bir olay. Ürünü elimize aldığımız zaman diğer standart makinelerden büyük olduğunu hemen anlıyoruz. Hemen bir bakalım, yan yana bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi standart makas ve Kimmer'in büyük makası. Aradaki fark bu şekilde anlaşılabiliyor. Ağız aralığı ve kendi boyutuyla. Az önce de Gürgen bir sap makasımızla kesim yaptık. Ürün özelliklerimiz bu şekilde. Ağız aralığı, genişliği, çalışma aralığı gerçekten çoğu kullanıcılar için ideal. Burada bir kilidimiz var. Bunu kapattığımız zaman ürün kilitleniyor. Buradan hemen ürünü açabiliyoruz. Buradan boyut düşürüyoruz. Buradan ağzın genişliğini tekrardan yükseltebiliyoruz. Hayırlı olsun.